Oyuncu geldi Roblox oyuncusu. Uzun bir aradan sonra sizinle beraber Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Mega Mansion Tycoon oynuyoruz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra özlemişim video çekmeyi arkadaşlar. 400 4000 liram var arkadaşlar bunu. Arkadaşlar önceden biraz beklettiğim için param olmuş. Arkadaşlar alalım. Alalım. Sizde wipe ne ya? Parking spot. Arkadaşlar istiyorsanız bu oyunun devamını getirebilirim arkadaşlar. Kısa bir zamanda gelebilir arkadaşlar. Çünkü video çekmeyi çok özledim arkadaşlar. Bunu da alalım. Arkadaşlar yanımda kuzenim var. Merhaba de Ali.
Merhaba.
<laughs> Ali de beni izliyor arkadaşlar. Alalım. Aa, şurada araba alabiliyormuşuz. Üf, aha Nissan GT-R alacağım kendime arkadaşlar. Para biriktiğimde kendime şu Nissan alacağım arkadaşlar. Ucuza bir araba var mı arkadaşlar? Ona göre alalım. Çok ucuza böyle. Gittikçe pahalılaşıyor. 40 milyon, bende daha 2000 lira yok. Arkadaşlar hızlıca evimizi yapalım. Bismillah ma arkadaşlar ben bunu evimde görsem altıma sıçarım. <laughs> Bu ne ya? Biz o kadar zengin değiliz. Bu ne? İskelet parçası arkadaşlar. Yani 100 milyon. Trilyar milyar trilyardır. <laughs> Arkadaşlar Ali de yanımda beni izliyor. Hadi koş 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 koş. Arkadaşlar benim hemen üstümde evini full bitirmiş. Şurada yanımda evini full bitirmiş biri var. Ya az önce full bitirmiş bir. Aha arkadaşlar. Evinin yarısından fazlasını bitirmiş. Zenginler. Biz de koş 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 kaç lira birikmiştir.
Ben gidiyorum.
Tamam. Koş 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 koş. Paralarımızı alalım. Al, al paraları al. Al paraları al. Al al al. Alıyorum paralarımı. Alıyorum paralarımı. Arkadaşlar artık videolarımı daha kaliteli yapmaya çalışacağım. Verdiğim aralarda artık edit de yapmaya başlayacağım. Araları keseceğim bazılarını. Zor şartlara başladık. Zor şartlarda işte. Arkadaşlar belki birkaç gün sonra video gelmeme ihtimali var. Nedeni de arkadaşlar babam Kabe'den gelecek. Ondan. Babam Kabe'den gelene kadar ben de bir ara vereyim dedim.
Koş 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 koş. Al al al. Oh, 3000 lira. Arkadaşlar evimi biraz bitireceğim. Sonra videoyu durduracağım. Para biriksin diye. Arkadaşlar istiyorsanız şey de yapabilirim. Oy çok iyi oldu arkadaşlar burası. Şurayı da kapatsam burası güzel oldu. Arkadaşlar bu Mega Mansiyon'dan da Mega Mansiyon gibi çok güzelmiş. Arkadaşlar 30 bin liram birikmiş. 30 bin lirayı alıyorum. Koş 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 koş. Koş, koş, koş. Şurayı yapacağım. Arkadaşlar şunu da alalım. Koş al. Tamamdır. Ay balıklar geldi. Çok güzel oldu arkadaşlar burası. Ben çok çok beğendim. Bal duvar alalım. Arkadaşlar ben buranın biraz böyle camsız olmasını istiyordum. Çünkü burası böyle karanlık daha güzel. Uy arkadaşlar aşağısı var. Ben buraya arabalarımı yerleştiririm. Şöyle şunları alalım. Ay ben camdır zannettim arkadaşlar. Koşun koş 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 koş. Koş al al. Param kalmadı, al al. Şu duvar çekeyim yoksa ben buradan düşerim. Tamam. Ben gidip biriken parayı alayım. 20 bin olsun arkadaşlar. Alıyorum düşer. Uy arkadaşlar çok güzel olmuş buralar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Koş koş koş. Koş koş koş. Uy burası çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Param kalmadı. Çok çok koş koş koş. Uf arkadaşlar 30 bin liram var. Yes. Arkadaşlar haritada benden kat kat zenginler var. Bir adamın 10 milyon lirası var arkadaşlar. Yani zenginlik arkadaşlar. Biz götümüzü yıkayacak paramız yok.
Ya ne kadar pahalı oldu. 13 bin lira istiyor arkadaş. Arkadaşlar şunu 346'dır. Onu 500 yaparsam çıkacağım. Çıkacağım dediğim yani biraz para biriktireceğim. O parayla da yani araba almayı düşünüyorum arkadaşlar. Ya da evimi yapmayı düşünmüyorum. Çünkü arkadaşlar çok çok pahalı. Arkadaşlar video çekmeyi çok çok özlemişim. Yani artık eskiden videolarda çok eğlenirdik kuzenimle, kardeşimle. Yani çok güzeldi. Metin 30 Metin. Arkadaşlar Metin'i istiyorsanız getiririm. Arkadaşlar bir de bizim isimlerimiz gerçek isimlerimiz değil arkadaşlar. Oyuncu isimlerimiz gerçek değil. Mesela benim Ayvalık'a, benim ismim başka. Metin 4863 kardeşimin hesabı. Onun ismi de farklı. Metin 3821 onun da ismi farklı. Hepimizin ismi farklıdır arkadaşlar. Koş koş koş. Ya Rabbim ya Resulüm, siz niye sordunuz? Arkadaşlar bence artık para biriktirmenin vakti gelmedi. Yani 400 yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben biraz videoyu durduruyorum. Bir şeyler geldi para. Arkadaşlar 50 bin liramız oldu. Ben 50 bin lirayı alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben buraları gezerken şurada ucuza duvar olduğunu gördüm. Böyle böyle 400 yapacağım. Oo, tenis sahası varmış arkadaşlar. Aa. Ya yine çok pahalı geldi ya. Şurası inşallah ucuzdur. 5000 nedir arkadaş? Ha bak bunlar ucuz, 2000 lira. 500. Arkadaşlar 433 oldum. Ben videoyu durduruyorum. Biraz bekleyeceğim para birikmesi için. Şu an 23 bin liram var. Bakacağım birazdan ne kadar param olacak. Arkadaşlar biraz beklettim. Oha! 400 bin liram oldu. Oha! Arkadaşlar yemek yemeye gitmiştim.
Uy. Ben bunun rengini siyah yapmak istiyorum. Tamam. Tamam. Of arkadaşlar çok iyi. Dur arabanın önden bakayım. Üf. Arkadaşlar çok beğendim. Çok çok beğendim. Bu ne? Üf. Of Allah'ım. Şimdi arkadaşlar şimdi şu adamın ne arabaları vardır. Of. Hele şunun ya da şunun. Arkadaşlar yani çok zenginler var. Bir fakir benim. Bunun evine bak. Oo şehir var arkadaşlar. Oo şehir var. Doğru dürüst geçmeyeceğim. Tamam arkadaşlar biraz ay benzin alayım. Aldım benzinimi. Gidiyorum. Arkadaşlar yani çok iyi. Aha orada zenginler listesi vardı. Acaba ben kaçıncı sıradayım? Oha 6,2. Yok abi ben burada olamam, git. Ben burada imkansız yani. Dur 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 dur, korktum ya. Lan arkadaşlar çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Buradan gidiyorum. Bas bas bas. Lan, lan. Üf. Arkadaşlar reset çekelim. Çok iyi arkadaşlar. Kendimize güzel bir tane araba aldık. Bir de evimi yapsam çok çok iyi olacak. Ben nereye yapacaktım? Ben garajı yapacaktım arkadaşlar. Koş garaja koş. Burada kalsın arkadaşlar araba. Bunlar hepsi burada olsun.
Arkadaşlar bir şurası. Oturma yemek masasına oturma. Ay havuz. Üf, bir de cam mekan arkadaşlar. Üf. Arkadaşlar.